Türkiye'nin çok ön planda düşünülmemesi lazım. Benim şahsi kanaatim odur. Sebebi çok basit. Normal şartlarda bizi siz aslansınız zaten en fazla güç de sizde. Buraya sizi çok seviyorlar. Dahil olduğunuz zaman sizin şansınız Suriye'de hiç çok daha fazla olur. Sözünüz daha çok dinlenir falan diye. Yani buna eski tabiriyle pohpohlayarak bir noktada bizi cepheye sürmeye çalışıyorlar. Şimdi cepheye sürüldüğünüz zaman evvela oturup bazı şeyleri de yapılabilir mi, yapılamaz mı veya neyin nasıl yapılması gerektiği veya daha da ileri gideyim, halihazırda ortaya konulmuş olan şablonla birlikte mütalaa edildiğinde Suriye'de ne oluyor? Türkiye'nin buradaki yeri ne kadar var, nedir, ne değildir bunları evvela çok iyi cevaplandırmak lazım. Ona göre bir politika herhalde güdülecektir. Şimdi madde 1. Bizim bu bölgeyle ilgili olarak gerek Hamas'la olan mücadele, gerekse burada Suriye ile ilgili mücadele, bizim buradaki muhatabımız ne yazık ki oradaki yerel makamlar değiller. Bunların hepsinin arkasında Amerika Birleşik Devletleri gerçeği var. Amerika Birleşik Devletleri'nde 3 tane başlık altında cevabının bulunması gereken açmazı var. Birincisi, bakın Trump bir açıklama yaptı gene dün. Evvelsi günde yaptı gene. Çok net. Diyor ki normal şartlarda Amerika Birleşik Devletleri olarak ben yepyeni politikalar ve bu kapsam içinde de pek çoğu şeyi değiştirmiş olarak iktidar olacağım. Dolayısıyla 20 Ocağı bekleyin diyor. Şimdi nedir diye şöyle bir düşündüğünüz zaman ne olacak peki diye.
Yeni neler olacak?
Neler olacak? Şimdi çok basit, ben size birkaç tane olay şey yapayım. Bir kere Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlar böyle bizim düşündüğümüz kadar güçlü değildir efendim. Bunlar seçimler yapıldığı zaman kim onların seçilmesini kolaylaştıracak maddi destekleri de üstlenebiliyorsa onlara karşı bir yükümlülükleri vardır. Ankara'daki büyükelçilerin bile biri gitti, diğeri geldi.
Lobiler mi diyorsunuz Sayın Büyükelçi?
Yani çok basit şekliyle para karışıyor oraya da. Eski milletvekiliyim, eski senatörüm vesaire ama eskiler geldiği zaman netice itibariyle bu Trump üzerinde muhakkak ki bir etkileri olduğunu da göstergesidir.
Tabii.
Ama ikinci bir şey var Trump yönünden. Bu esas vahim olan tarafı. Efendim, Trump'a güvenilir mi güvenilmez mi sorusunun cevabını bulmak lazım.
Halihazırda yapılmış olan atamalar, yani garip bir durum. Bir tarafta Biden hala başkan, kalkıyor bir takım konuşmalar yapıyor, bir şeyler söylüyor filan.
Bugün yine yaptı. Dünyanın her yerinde istediğimiz şeye müdahale edebiliriz açıklaması var.
Yani evet. Bu neokon felsefenin biliyorsunuz bir maddesidir. Onu da konuşmuştuk.
Evet.
Dolayısıyla bir yandan Biden konuşuyor, diğer taraftan Trump tam tersini söylüyor. Diyor ki ben iktidara geleceğim diyor ama daha önümde şu kadar zaman var. Ama bunu yaparken de sanki seçilmiş değil de işe başlayıp devam ettiren bir başkanmış gibi dış politikasını Amerika Birleşik Devletleri'nin diline pelesenk oldu efendim. Her fırsatta bunu dile getiriyor.
Blinken'ı bile gönderdi mesela, değil mi?
Evet, aynen.
Hani şu an son dönem bir daha Blinken olmayacak yani.
Panama kanalını alacağız diyor mesela.
İlginç
Panama kanalı, Grönland,
<laughs>
açıklamalar var ya.
öbür tarafta göçmen sorunu vesaire vesaire.
Evet.
Şimdi <laughs> yani herkes bir şey söylüyor. Şimdi burada esas itibariyle bakın üç tane faktör dedim. Bir, burada hükümet üyeleri olabilecek kişilerle ilgili yaptığı atamalara bir bakın. Benim için bunların içinde yani maliyeci ne yapmış, öbürü ne yapmış, onlar kendi iç meseleleri. Yani Bretton Woods falan onlara bakılır da. Ama Dışişleri ve Savunma Bakanlığı'nın benim indimde Türkiye olarak fevkalade büyük ağırlığı var.
Türkiye karşıtı ve oradaki bölgedeki ayrılıkçıları destekleyen.
Ve Türkiye karşıtı olmanın ötesinde bir de sicilleri o temiz olmayan insanlar. Mahkemelerde sürmüş. Zaten Trump da mahkemelerden geldiği için.
Tabii.
Şimdi bu insanların sadece 3 tane senatör çıkıp Türkiye ile ilgili olarak işte şu cezayı da vermeli vesaire falan diye konuşulduğunda vay işte senatör ne dedi değil. Beni önümde bekleyen bir handikap var. Bu atadığın insanlarla ben nasıl muhatap olacağım?
Tabii.